Diyarbakır Kuyumcular ve Sarraflar Odası Başkanı sevgili Mehmet Yüksel'le beraberiz. Kahvesini içtik, çok lezzetliydi. Şimdi sohbetimize başlayalım. Her şeyden evvel kendisine merhaba deyip bir tanıyalım onu. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz, şeref duyduk. Diyarbakır Kuyumcu Oda Başkanı Mehmet Yüksel. Böyle kısadan öyle tanıtalım.
Kısadan.
Evet, öyle olsun.
Tanıyan tanıyor.
Tabii.
Başkanım, Diyarbakır Kuyumcular ve Sarraflar Odası'nın bir tarihçesi var mıdır?
Evet, yani hani 1972 tarihli olarak bizim logoda zaten öyle tespit. O tarihlerde kurulmuştur. Dernek olarak sonra da odaya çevirmiş, üye çoğaldıkça oda haline gelmiştir. Ve bizler de 3 yıldır bu kadim görevi üstlenmişiz, yürütüyoruz.
Diyarbakır'da Kuyumcular Borsası ile alakalı süreç ne konumdadır?
Eksiklerimizi tamamlamak amacıyla bu göreve geldik. Bir tanesinin başında Diyarbakır büyük bir şehir ve Güneydoğu komple temsilen bir şehrimiz olduğu için burada kuyumcu borsası olmadığını, bu bir eksiklik olduğunu ve acilen bir ihtiyaç olduğunu, bunun projesini oluşturduk. Projemiz bitmiş. Sadece merkezde bir arsa, yani bunun için 10 dönümlük, 15 dönümlük büyük bir alan bize ihtiyacımız var. Bunu inşallah bu yeri bulduktan sonra bunu faaliyete koyacağız. Sadece üretim alanı, yani bütün Güneydoğu'daki ve çevre illerdeki kuyumcular hepsi gelip burada kendi alışverişini yapacak. Yani hem üretim, hem imalat, hem toptan işi ve dövizden, yani iğneden iplikte ne varsa dediğimiz gibi sektörümüzle ilgili burada oluşacak, bir araya getirilecek. Büyük bir zenginliğimiz var. Burada Ermenilerimiz, Süryanilerimiz, sanatkarlarımız yılda sahiplenmediği için böyle bir oluşum kimse oluşturmadı.
Doğru.
Bunlar hepsi dağıldılar. Şu an Avrupa'ya kadar dev firmalar oluştu. Avrupa'ya kadar uzanmışlar. İstanbul'da şu an 60-70 tane bu en büyük şu an gündemde olan firmalar Diyarbakırlı. Aslı Diyarbakır.
Öyle mi? Var mı bir irtibatınız?
Tabii ki görüşüyoruz. Bunlar bizim değerlerimizdirler. Biz bunları böyle bir proje oluştuysa bunlar mutlaka burada bir şube anlamında memleketleridir. Yani hep konuşuyoruz. Diyor ki böyle bir proje oluşursa biz gelip burada üretimimizi de memleketimize sahip çıkacağız.
Burada altıncılıkla alakalı el işlemeleri, çıraklık, ustalık gibi bir Bir okul mu, bir kurs mu açmayı planladığınızı okuduğumu hatırlıyorum. O ne durumda şu an?
Evet, kurslar bizim burada birkaç tane üreticilerimiz var. Yani bu işi öğrenmek isteyen gençlerimiz veya ev hanımlarımız, biz oraya gönderiyoruz, yönlendiriyoruz. Burada dersler evet vardı.
Şu an var o zaman.
Birkaç tane bunun başında Ekinci Gold var. Fırat Bey şu an 20-30'a yakın ders, tabii gençlerimiz orada ders görüyor. Hatta mesleki okulla da bir anlaşma sağlanmış. Hafta sonları bu gençler gidip orada üretimle ilgili, imalatla ilgili dersleri görüyorlar. Biliyorsun 600-700 yile yani tespitimize göre bu hasır bilezigimiz var.
Evet.
Bu evet, bunu da geçen yıl tescilini aldık ticaret odamızın başvurusuyla.
Tescil edilmiş olan.
Tabii çalışmaları hep birlikte yürütüyoruz. Bu çalışma bizim sektörle ilgili bir hasırımız var. Bir kişnişli kolyemiz var. Habbeli kolyemiz var. Birkaç tane yüzük modellerimiz var. Bu sadece Diyarbakır'da üretilmiş ve Diyarbakır sanatkarlar bunu yapmış.
O harika.
Evet, bunların da çok eski tarihlere dayanıyor. Hani kişnişli kolyeyi dediğimiz zaman kişiş. Aslında bu ismi şeydir, hışhış.
Kış kış, evet.
Hışhış Ermenice ses yaptığı hışhış denilmiş ve kişniş.
Evet. Evet, yürürken kış.
O da bizim için çok değerlidir. 2 hafta önce bunu da tescilini aldık.
Oo.
Sadece şu an Diyarbakır'a has bir ürün olduğunu, ama bu ürün bütün Türkiye'de şu an satılıyor. Diyarbakır'da hala da eliyle oluşuyor. Hiç makine bu işe girişmemiş.
El emeğiyle. Harika.
Evet. O yüzden bizim için çok değerlidir. Ve bunun da tescilini aldık. Bütün memleketimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Amin. Çok güzel.
Ve bunu geliştireceğiz. Bunu geliştireceğiz. Ev hanımlar üzerinde bunu geliştireceğiz. Bu projemizde bu vardır. Hani bir ev hanımı bu mesleği öğrenecek, evin bir köşesinde bir masa kuracak, bunu örecek.
Oo, harika.
Aynı şekilde hasır bilezikte de bunu yapacak. Yani buna ev hanımlara bir maddi anlamda bir katkı oluşacak. Kendi atölyesi kendi evinde kuracak. Bunun satışı da onu da oluşturmuşuz. Şu an hazırdır. Diyarbakır Kuyumcular Kooperatifi kurulmuş. Bunun da bir adımıdır aslında. Bunu diyoruz. Diyoruz ki bir kuyumcu olması için dürüst olacak. Anlıyorsunuz. Ve işten anlayacak.
İşten anlıyor olacak.
Ve kuyumcu dükkanı her yerde açılmayacağını bilecek. Yani güvenlik ister, hassasiyet ister, ya mükemmeliyetçilik ister, titizlik ister. Biz ondan dolayı diyoruz ki ilk başta bir kuyumcu dükkanını açmak istiyorsa odaya başvuracak. O da ona evet bu kriterlere sahipse onay verecek. Ondan sonra vergi dairesi ona Açma ruhsatı verecek ya da vergi levhasını verecek. Ama şu an tam tersi. Bu sadece Diyarbakır değil, bütün Türkiye'deki bir sorundur. İnşallah hani yetkililer bunu önlemini başka bir mesleğe benzemez. Kaliteli bir ortamın oluşması için, devam etmesi için güvenilir panosu diye bir proje oluşturdu. Evet. Bu da sadece Türkiye'de Diyarbakır Kuyumcular Odası'nın yönetimi oluşturdu ve şu an faildir.
Nedir?
Evet.
Bir yerin güvenli pano elde etmesi için nasıl koşullar lazım?
Şöyle kısadan söyleyebiliriz. Hani Beyaz Bayrak diye bir proje vardı. Kaliteli mesleğini ahlakıyla yürütmesi için beyaz bayrak veriliyordu. Bizler de buna benzer güvenilir panosu. Hani bu kuyumcuda ikinci baskı veya ayarı düşük olan ürünler veya farklı bir ticaret dönmediği, sadece kuyumculuğa özel kuyumculuk mesleğin dışında bir iş yapmadığını dair tespit edildiği zaman tabii o kuyumcunun başvurusuyla bu yapılıyor. Biz de inceliyoruz. Evet, bakıyoruz bu dükkanda aldatma olmadığını, ahlaki ticaret yürüttüğünü ve ikinci baskı dediğimiz ayarı belli olmayan ürünlerin sivil denetim, yani bizim Diyarbakır Kuyumcular Odası'nın denetim görevlilerinin kapısı hep açık olacak. Hani orada bu 10 tane şartlamanın içinde bir tanesi eksik varsa o güvenlik panosu o kuyumcuya takılmaz. Ha diyelim kendini düzeltti ve düzgün bir ticaret yürütüyor. Güvenlik panosu kurulur orada. Sonra da yanlış şeylerle eğer duyum aldıksa ve bir uyarı yapılır.
Ya da tespit edilirse.
İkinci, üçüncü uyarılar sökülür. Ayarı belli olmayan ürünler. Hani merdiven altı, kalpanzanlık dediğimiz ayarı kaçırılmış, örneğin 22 ayar olacağına 18 ayar atıyordu. Üstünde 22 ayar yazıyor ama altını 14 ayar. Ve esnaf da bunu iyi bir şekilde kontrol etme şansı da yoktur. Hani her yer, her ürünü alıp da rapora verme öyle bir şansı yoktur. Kuyumcular oda başkanları toplantıları oluyor. Özellikle bu güvenilir panosu, bunu tek değil, çoğu projelerimiz onlar aralarında konuşuluyor. Evet, örneğin Diyarbakır Kuyumcu Oda Başkanı bu projeyi yaptı. Bizler de yapmak istiyoruz ve bu ikinci baskıyla mücadele bir projeyle başarabildik. Başta vatandaşı bilgilendirdik.
Bir şey daha sormak isterim Başkan Bey. Bazen işte ben Silvanlıyım. Böyle ellerinde çantalarla yahut ellerinde çekçeklerle insanlar gelirdi. Bir altıncı dükkana girerlerdi. Sonra çıkarlardı. Bu böyle bir trafik vardı. Bu çantacı mı denir?
Evet.
Bunlar nedir? Bunlara yönelik ne yapıyorsunuz?
Evet, onlar çanta sistemi yürütülüyordu. Bu yıllardır bu oluyordu. Evet. Daha önce öyle bir sistem vardı ki hani biz hatırlıyoruz, bu bahsettiğimiz 30 yıl önce biz gençken Dışarıda, İstanbul'da veya Antep'te, Kayseri'de bu üretim alanı çoğu ürünler oradan geliyordu. Ve bu kişiler gelince açardılar çantasını. Çantada her ürünün raporu üstündeydi. Yani diyelim ki küpe vardı. Bu küpenin raporu kaç ayar olduğunu hepsi net olarak üstündeydi. Ama ne yazık ki bu sektör büyüdükçe kontrolsüz bir hale geldi. Ve artık Maraş, başka illerde de herkes kendine böyle bir çanta oluşturup ve gelip ayarı da belli değil, gramı da belli değil, kontrolsüz. Hani kuyumcu bunları rapora dediğim gibi verme şansı yoktu. Biz Kuyumcular Oda Başkanı olarak bütün dışarıdan gelen şehrimize gelen çantacıları ilkin odaya başvuracak.
Öyle bir kesin net bilgimiz
Evet, tabii onu kesinlikle odaya başvuruyor. Bu çantacı arkadaşımızdaki numunelik ürünler alınıyor, rapora veriliyor. Evet, bu düzgün ürünler satılın, biz izin belgesi veriliyor. O da bir aylık.
Ondan sonra çıkabilir.
Arkadaş senin ürünün sağlamdır, düzgündür. Sen şu izin belgesiyle bütün kuyumculara ürün satabilirsin.
Tamam.
Evet Seydan, bizim 250 tane kayıtlı esnafımız vardı.
Merkez mi yoksa ilçelerde mi?
Yok, sadece merkezde biz göreve geldiyse 250-270 arasında bir kayıt vardı ama kuyumcularımız 300 tane, 350 vardı. Çok kayıt dışıydı. Yani ticaretini yapıyordu ama odaya kaydı yoktu. Kontrolsüz bir şey. Bunlar hepsi arkadaşlar, hepsi şu an odaya kayıtlı oluştu. An itibariyle 425 tane kuyumcu olan var. Evet. Hani gümüşçüle bir de saatçile, tespihçile katıldığı zaman 560 tane
Kuyumcu ve sarrafçı diyelim.
Diyarbakır Kuyumcu Odası'nın kayıtlı üyeleri var.
Kayıt dışı olanlar da var mıdır biliyor musunuz ve onlara karşı ne yapıyorsunuz?
Kayıt dışı olanlar zaten biz onları bilgilendiriyoruz. Şu an öyle bir şansları kalmamış. Bütün hizmeti projeyi yürüttüğümüz için caydırıcı programlarımız da oluşmuş. Örneğin şu an her kuyumcuda dev bir ekran var. Vatandaş da kuyumcuya girdiği zaman karşıda bütün altın ve döviz hepsinin fiyatını görüyor ve bilgilendirme de orada oluyor, o panoda oluyor. Bütün kuyumcular artık onu getirmek zorunda, kullanmak zorunda çünkü fiyatlara ulaşamıyor.
Kullanmak zorunda.
Tabii, yo, elhamdülillah şu anki %90 esnafımız bütün sistemde memnundur.